Öte yandan ülkede Sovyetler döneminden kalma ve hala kullanılmakta olan pek çok araca rastlayabilirsiniz. Dolayısıyla Belarus henüz yeni bir devlet ve gelişme anlamında büyük yol kat etmesi gerekiyor. Ancak ilginç olan bir nokta da var. Belarus'ta ülkenin iş gücünün çoğunu kadınlar oluşturuyor. Hemen her iş sahasında bolca kadının çalıştığını görebiliyorsunuz. Kadınlar bu ülkede çok önemli bir faktör ve sadece güzellikleriyle değil, aynı zamanda çalışkan olmalarıyla da ön plana çıkıyorlar. Belarus sanayi anlamında Avrupa'nın en büyük dördüncü süt ürünleri üreticisidir. İnsanlar bu ülkede her türden doğal süt ürünlerine ulaşıp tüketebiliyorlar. Bu da onların seksen yıldan fazla süre sağlıklı bir şekilde yaşamasını sağlıyor. Süt ürünlerinin yanı sıra patates üretiminde de dünyanın yedinci büyük üreticisi konumunda Belarus. Ülkede yiyeceğiniz hemen her yemeğin içerisine patates ekliyor Belarus halkı. Patates ile hazırlanan üç yüzden fazla yemek çeşitleri bulunduğu söyleniyor ve bu oran gerçekten de muazzam.